Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik testleri çözeceğiz. Bugün güzel bir gün geçeceğinden eminim. Uzun zamandır yani 4-5 gündür video atmıyorum. Hadi fazla zaman kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Berkecan 20 lira ile markete giderek annesinin istediği malzemeleri almıştır. Aldığı malzemenin tutarları alışveriş fişinde görülmektedir. Buna göre Berkecan annesine para üstü olarak kaç lira getirmiştir diyor arkadaşlar. Bize bundan bahsediyor. Ben sizi hemen kırmayıp şuraya yazacağım. Mikrofonumu kapatıyorum. Siz de bakın orada. Neyse arkadaşlar yaptık gördüğünüz gibi. Bir dakika şunu kapatayım, özür dilerim. Şimdi bir dakika yazıyoruz, yani bunu topluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika. Tamam. 5 5 daha 10, 15 daha 5, 50 var 1, 4 3 daha 7, 6 daha 13, 2 daha 15, 1 daha 16'nın 6'sı elde var 1 arkadaşlar. 2 1 daha 3, 1 daha 4, 5 daha 9, 8 daha bildiğiniz 17 olacak. 17,65. Ondan sonra arkadaşlar 20'den de 17 bölü 65 çıkarırsak kaç ediyor? Tabii ki de 3 bölü 45 ediyor. Cevabımız bu olmuş yani. Ne yaptım ben şimdi? Bunları topladık. Topladığım şeyde para üstünü sorduğuna göre 20.00'dan 17.65'i çıkarttık arkadaşlar. Neyse ikinci soruya geçelim. Yukarıdaki verilen çıkarma işlemlerinin kaç tanesinin sonucu 2 tamdan büyüktür diyor bize. Ben yine üşenmeyeceğim, yazacağım hemen. Neyse arkadaşlar özür dilerim. Belki böyle bilgisayardan yazdığım için zor oluyor. Neyse. Şimdi biz buradan ne yapıyoruz? Çıkaracağız. 5'ten 5 çıktı 0. 11'den 2 çıktı 9. Arkadaşlar tamam. 4'ten bu 4, 4 değil 3. 3'ten 2 çıktı 1. Yani 1,90. Bu yanlış. Çünkü 2 tamdan büyük değil. Şimdi bunu siliyorum hemen. Bir dakika geri alamasın.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika şurayı çarpı çekin. Burası değil ama. Şimdi neyse arkadaşlar. 5.78'i yapacağız. İzin verin hemen yazayım. Neyse arkadaşlar yazdım gördüğünüz gibi hemen kalemle devam ediyorum çizmeye. 8'den arkadaşlar 4 çıktı 4, 7'den 6 çıktı 1, virgül koyuyoruz buraya. 5'ten 3 çıktı 2 bölü 14. O zaman arkadaşlar bu varmış. Bir dakika geri alıyorum yaptığım şeyleri. Hemen aldım. Tamam arkadaşlar. Bir saniye şunu da tıklıyorum. Tamam. Bu varmış yani tiklere girdim. Aslında bir dakika şu da var arkadaşlar. 9'dan 6 çıktı 3. Bir de oradan elde işlemi var. 2. 2 tam oluyor. 2'den büyük. Bu da var. 15'ten 13 çıktı. Arkadaşlar bu yok çünkü burada elde oluyor ve 1 tam oluyor. Ne yazık ki olmuyor. O zaman cevabımız B şıkkıymış. İsterseniz videoyu durdurup burada işlemleri kendi başınıza yapabilirsiniz. Ben bunları sileyim. Nasıl siliyorum? Ha, sildim gördüğünüz gibi. Şunu da sileyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya geldik. Emre'nin boyu 1.12 metredir. Furkan Emre'den 0.43 metre uzundur. 0 tam %43. İkisinin boyları toplam kaçtır? Hemen arkadaşlar yapacağım. Fazla uzatma. Neyse arkadaşlar evet yaptım şimdi topluyoruz. 3 2 daha 5, 4 1 daha 5. Yani 1 tam %55 ama cevap bu değil. Bu Furkan'ın boyu bir de bir tam %55 ile bir tam %12'yi topluyoruz ama.
Neyse arkadaşlar, yaptık gördüğünüz gibi. Hemen toplayalım. 5 2 daha 7, 5 1 daha 6, 1 1 daha 2. 2,67 yani arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Neyse, fazla zaman kaybetmiyoruz. 5 soru çözeceğiz herhalde. Duruma bakabiliriz. Diyor ki burada bir işlem var. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. 21,10 %9 artı 8 virgül %45 eksi 16 virgül %73 diyor. Abi yani arkadaşlar ilk önce biz şu işlemi yapacağız. Bu işlemi ben fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen yapın bu işlemi. Neyse arkadaşlar, şu 9 5 daha topluyoruz. 9 5 daha 14'ün 4'ü elde var. 1 4 1 daha 5 54. Şuraya hemen virgül koyuyoruz. 8 1 daha 9 29 bölü 54'müş. Ama bir de 16,73 de yapacağız. Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, yaptık gördüğünüz gibi 4'ten 3 çıktı 1, 5'ten 7 çıkmaz. 9'a gidiyor, yani komşuya gidiyoruz. Bir onluk aldık. Burası 8, 15 oldu. 15'ten 7 çıktı 8. Buraya virgül koyuyoruz. 8'den 6 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 1. 12,81'miş cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Ve arkadaşlar son sorumuz olan 5. soruyu da yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Zaten testimiz 5 soruluktu. Neyse. Diyor ki kış tatili için mağazadan yukarıdaki kıyafetler alan Çiğdem kasiyere 300 lira verdiğine göre kaç lira para üstü alır? Arkadaşlar bu şöyle değil ha. 29.99 130 lira eşit değil. Normal bildiğiniz yapacağız işte. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacağız herhalde. Ya da belki de öyle. Neyse yapalım arkadaşlar biz.
Hatta arkadaşlar biz bunu yapmayalım çünkü bu soruda 130 lira 90 lira olarak algılayabiliriz. Bu soruyu yapmıyoruz biz. Şuradan aşağıdan bir soru seçelim. Ya arkadaşlar bu çok güzel bir soru. Yukarıdaki şemada verilen işlemler yapıldığında soru işaretiyle gösteren yeri aşağıdaki sayıda hangisi gelir diyor. Bakın bize bir dakika. Şuradan hemen şey yapacağız. Yazalım. Neyse arkadaşlar yaptık şimdilik, bir dakika. 8'den 3 çıktı, kaç kaldı? 5. 3'ten 2 çıktı 1. 1 tam 10'da 5 yani 1.50 diyebiliriz biz. Tamam. Şimdi şunu silelim. Hemen bir dakika bekleyin. Arkadaşlar pardon, yanlış şeyi sildim. Şunu da silmiş. Neyse 1.5. Tamam. Şimdi bize diyor ki şu işlemleri de yapacağız. Hemen yapalım. Neyse arkadaşlar yazdım. 5 3 daha 8 4 2 daha, ay, evet virgül 4 2 daha 6. Yani bu 6 bölü 8'miş. Hemen şunları silelim. Dur bir dakika, sil. Tamam, şurayı da silelim. 6,8. Tamam arkadaşlar, ben şurayı sileyim. Fazla zaman almaz. Dur şunu silelim. Dur, silgi nerede? Ha. Silgi pek iyi silmiyor. Yok yok, iyi siliyor. Tamam, sildik. Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Şimdi bunları toplayacağız. 1 bölü yani 1 ve 1 tam 10'da 50. 1 tam 10'da 5 diye. Neyse kafam karıştı. Hemen toplama işlemini yapalım arkadaşlar.
Aşağıya da 6.8. Tamam arkadaşlar. Topluyoruz hemen. 8 5 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 6 1 daha 7 elde var 8. Yani cevabımız 8,3'müş. Ve o da B şıkkında. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.